Selamünaleyküm amatör kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım. Bugün Diamond'ın en çok kullanılan S V R ve wattmetrelerinden olan Diamond serisinin S X altı yüz modelini içini açarak size inceleyeceğim. Genelde S X dört yüz, altı yüz buna benzer birçok modeli var. Bunun Mars markası olanı var. Diamond ve e, değişik modellerde üretiliyor ama kalite olarak birbirine çok yakınlar. Bendeki Diamond modeli. Yaklaşık bir beş seneye geçti bu e, S V R ve wattmetre elimizde olalı. Şimdi bu cihazın daha önce nasıl kullanıldığına ilgili bir video çekmiştim. S V R nasıl ölçülür, watt nasıl ölçülür diye. Şu arkadaki sensörlerini bir tekrar göstereyim. Bu cihazın sensör bir ve sensör iki diye ayrılan bir burada bir switch var. Burada on üç nokta sekiz voltluk bir giriş var. Bu giriş ne diye sorarsanız bu sadece öndeki aydınlatma ve sensörlerin üzerinde bulunan şuradaki küçük ledleri yakıyor. Hatta hemen onu göstereyim size. Buradaki adaptörü getiriyorum. Buna takıyorum. Bakın şimdi. Buraya taktım. on iki voltluk herhangi bir adaptör. Cihazın üzerinde böyle hafif sarı bir lamba yandı. Burada kırmızı lambanın yandığı yeri görürseniz diyor ki burada sensör iki çekili diyor. İşaretlenmiş. yüz kırk, yüz kırk megahertz'e beş yüz yirmi beş megahertz. Yani V H F U H F bandını ölçme şeklini ayarlı diyor. Yanlışlıkla diyor, yanlış konnektöre bağladıysan diyor, bilgin olsun diyor. Uyarıyor yani bu bizi. Ne yapacağız? Atıyorum H F veya C B bandını ölçeceksek veya V H F kapsamı içerisinde kısa dalga ve V H F ölçmek istersek yine sensör biri kullanabiliriz. Arkadaki switch'i çekiyoruz. Tık bu tarafa. Bu kez ne oldu? Öndeki lamba üst tarafa geçti. Yani sensör bire geçti. Şöyle tekrar çekeyim. Sensör iki, sensör bir. Ekranda böyle gün ışığı, böyle hafif tatlı güzel bir renk var. Bazıları bunu floresan yapıyor, işte beyaz ışık yapıyor ama ben sevmiyorum. İşin açığı cihazın bu orijinal rengi hiç gözünüzü almıyor ve e, çok karanlıkta güzel tatlı bir renk sağlamış oluyor. Bence bu şekilde daha güzel. Şimdi cihazın içini göstereceğim size. Yapı olarak nasıl? Bazı cihazlar şöyle dışarıdan baktığınız zaman çok alengirli dursa da üzerlerinde bir sürü düğmeler falan böyle şatafaklı gibi gözükse de içini açtığınız zaman bazen hayal kırıklığına uğratıyor. Acaba bu cihazın iç yapısı da öyle mi diye merak ettim. Belki siz de merak etmiş olabilirsiniz. İçini göstermek istedim. Ee, vidalarını sökmekle uğraşmayacağım. Daha önce söktüm. Zaman kaybı olmasın. Kapağını açalım. Ee, S X altı yüzün iç yapısı nasıl? Nasıl tasarlanmış? En azından bir gözlemlemiş olalım.
Evet, cihazımızı karpuz gibi ikiye yardık. Şimdi şöyle iç yapısını detaylı yavaş yavaş göstereyim. Ya komponentlerin hangisinin ne işe yaradığını ben çok iyi bilmediğim için yanlış bilgi vermeme gere verebilirim. O yüzden hiç gereği yok. Bilen abilerimiz bunu daha iyi anlatırlar. Çalışma prensibini biliyorum, mantığını biliyorum ama buradaki devreye böyle gözlemlerimle bakarak e, ne işe yaradığını söyleyemem. Şöyle iç yapısını görün diye özellikle video atacağım. Şurada sensörlerin olduğu switch'in üzerinde, bakın şurası sensörün olduğu bölüm. bir ve iki switch'in olduğu yer. Arka tarafa böyle güzel bir plaket yapılmış devre. İki tane de tripod var üzerinde. Konnektör bölümlerinin olduğu yer giriş ve çıkışların üzeri kapalı. Bakın bu ince güzel bir ayrıntı. Kutuyla kapatmışlar. R F sızmasın diye. Birbirini etkilemesin diye düşünmüşlerdir büyük ihtimalle. Bu bölüm ayrı. U H F V H F bölümü. Bu taraf H F, C B ve V H F bölümünü kapsıyor. Cihazın yapısı bu şekilde. Şimdi şuradaki plaketine bakalım. Üzerinde şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane küçük küçük tripodlar var. altı, bir tane daha var galiba, yedi. Arka tarafta gözükmüyor. altı veya yedi tane tripod var arkadaşlar. Bu da bu cihaz üretilirken kalibrasyon yaparken kullanılıyor ayarlarla ilgili. Fabrikasyon ayarları. Bunlara hiç dokunulmadı. Tabi dokunulmaya da gerek yok. Derli toplu, güzel, tertemiz bir cihaz. Saç kutusu bile kalın böyle e, güzel sağlam bir malzemeden yapmışlar. Buna bile özen göstermişler, onu söyleyeyim. Normalde Zetagi'nin wattmetreleri falan elinizde şöyle bastırdığınız zaman hemen ikiye ayrılır. Böyle uyduruk kaydırık bir sacdan yaparlar. Bu öyle değil arkadaşlar. Gayet güzel yapmışlar. Yapısı da güzel, tasarımı da güzel ve uzun süredir de kullanıyoruz. Ölçümlerinde hiç yanıltmadı bizi. Biz bunun kıyaslamasını defalarca yaptık. Cihazın üzerinden ölçtüğümüz, atıyorum ya F sekiz yüz elli yedinin üzerinde gösterdiği ölçümle bununki yine aynı çıkıyor. Başka bir cihazın üzerindeki severemetre ile ölçümde bunun yine aynı çıkıyor. Defalarca bunun denemesini yaptık. Gayet stabil, çok güzel çalışan bir cihaz. E, parasının hakkını veriyor mu diye sorarsanız bence fazlasıyla veriyor. Her amatörün evinde olması gereken bir cihaz. E, wattınızı bilmeniz gerekiyor. E, severenizi ölçmeniz gerekiyor. İlk bulunması gereken ölçü aletlerden birisi bu. Bir tane de arkadaşlar elinizde suni ip, damilot. Bunun için de açıp göstereyim olmasa. Bunun içinde elli ohmluk bir direnç var. Sadece elli ohmluk direnç. Bu metal gövdeye, soğutucuya bağlandı. Biraz daha uzun süre dayansın diye, mandala uzun bastığımızda hemen yanmasın diye içinde küçücük bir direnç var. İsterseniz bunu da açayım, onu da göstereyim.
Evet, suni yükümüzün vidalarını çıkarttım. Bunun içinde görmenizi istiyorum. İçinde ne var? Şöyle çevireyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar AliExpress'ten daha önce satın aldığımız çok cüzi fiyatlara, belki on T L, on beş T L, biraz fazla veya biraz düşük olabilir. O fiyatlara aldığımız şöyle bir direnç. Onu göstereceğim. Küçük bir direnç. Üzerine ne yazıyor? Şöyle odaklayayım. Evet. Bu elli ohmluk suni yük. Şöyle göstereyim. Bunu gövdeye biz vidaladık arkadaşlar. Çabuk ısındığı için yüksek wattlı cihazlarda, genelde yüz veya iki yüz wattlık cihazlar testte bunu kullanıyorum ben. Gayet de güzel dayanıyor. Tabii ki uzun süre mandala bastığınız zaman ani ısıdan dolayı yanabilir. Şuradaki konnektöre bağlı olan kısmını çok kısa tutmanız gerekiyor bunu yaparken. Yani bunu şuraya vidalayıp da buradan bir kabloyla buraya çekerseniz e, omajı bozulabilir. Dolayısıyla konnektörün canlı ucuna ne kadar yakın olursa yaptığınız bağlantı, bu suni yükler o kadar güzel çalışıyor. Suni yük ne işe yarıyor diye sorarsanız, yeni amatörler için söyleyeyim onu da. Elinizde bir cihaz var, wattını ölçmeniz gerekiyor. Wattını ölçmeniz için ilk başta severesi çok düzgün, yani e, güzel bir antene ihtiyacınız var. Severesi bir nokta bir olması gerekiyor. Severesi iyi bir anteniniz yoksa, bozuk severeli bir anteniniz varsa, wattmetre ile e, cihazın wattını ölçmeye kalktığınızda wattı düşük çıkacaktır. Çünkü sinyal kaybına uğradığından dolayı atıyorum beş wattlık cihazınız bir watt gözükür. Şimdi bu elli ohmluk suni yükü cihazınızın arkasına bağlarsanız arkasında uyumlu çok güzel bir anten var zannediyor. Yani cihazı kandırmış oluyoruz bununla. Yani iyi bir anten bağlıymış gibi. Bunu yedi megahertz'de, on dörtte, U A F'de, V A F'de, daha doğrusu elli ohm kullanılan her tarafta bu suni yükü kullanabiliriz. Atıyorum C B cihazımız var veya diyelim ki kısa dalga telsiz aldık. yüz wattlık cihaz. E şimdi bu kısa dalga telsizin frekansına göre üzerinde yedisi var, on dördü, yirmi biri, yirmi sekizi, her banda göre bir anten e, yapmanız gerekiyor. Ama o antenleri de yapıp e, zaman kaybı olmaması için bununla uğraşmadan ilk başta böyle elli ohmluk bir suni yükünüz varsa cihazın arkasına takıyorsunuz, getirip vidalıyorsunuz. Telsiz zannediyor ki bana uygun bir anten var şu an arka planda. Ona göre çıkış yaptığında hem düzgün bir çıkış yapmış oluyor telsiziniz, hem de telsizi ölçmek için kullandığınız malzemeler severemetre veya wattmetre ee, güzel ve doğru ölçüm yapmış oluyor. Bu olmasa ya çok güzel bir anteniniz bağlı olacak cihazın arkasında bir nokta bir severeli veya bir nokta iki, bir üç güzel bir anteniniz olacak telsizin arkasına bağlı. Sonra buna, daha doğrusu anteni buna giriyorsunuz.
Bu şekilde ölçüm yapabilirsiniz. İyi bir anten yoksa bu cihaza da suni yük bağlamadıysanız bu cihazlarla ölçüm yapamazsınız arkadaşlar. Ya iyi bir anten bağlı olacak ya da bu elli ohmluk yükünüz olacak. İlk başta onu söyleyeyim. Bunu taktınız, anten bölümüne bunu girdiniz. Sonra ölçümlerini yaparsınız. Doğru rakamları size verecektir. Suni yük de dediğim gibi bunun maliyeti yirmi T L'lik bir şey. Tabi bunun e, yüksek ısılara dayanıklı olanları var. Orijinal olanları da var. E, içi yağ soğutmalı olanlar var. Sıvı soğutmalı olanlar var. Birçok modeli var. Fanlı olanları var. Ama kısa süreli on on beş saniyelik, yirmi saniyelik mandallar zaten bizim ölçümlerimiz için yeterli oluyor. E, benim işimi görüyor kısacası. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Bilgisayar e, soğutucuların üzerine de vidalayabilirsiniz bunu. Arkasında fan da olmuş olur. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Sonra gelelim bir de lazım olacak, ihtiyaç olan malzemelerden bir tanesi. İlk başta lazım olmayabilir ama bir müddet sonra iki anten kullanıyorsanız cihazınızda, atıyorum yine C B'den başlayayım. Bir tarafı C B'nin dikey anteni, bir tarafı yatay anten diye düşünün. İkide bir konnektörü söküp takmayın, takmanıza gerek kalmasın diye bu şekilde anten ayırıcılar var. Veya iki tane cihazınız var. Bir tarafta e, şöyle söyleyeyim, bir tarafta U H F, bir tarafta V H F cihazınız var. Şimdi buraya dual band anten taktığınız zaman telsizden gelen kabloyu buna girdiniz, bundan buna girdiniz. U H F telsizle konuşacaksınız. Bu konnektörü diyelim ki bu tarafa çektiğinizde U H F telsizin mandala bastığınızda buradaki dual anteni çıkış yapabilirsiniz. V H F'ye geçtiniz. Komütatörü çektiniz. İkinci V H F bir cihazdan buna girdiniz. Yine dual anteninizin V H F ve U H F özelliği olduğundan dolayı dual band diyorum. Kullanabilirsiniz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Dual band bir telsiziniz var. Telsizimiz dual band, U H F, V H F ama antenim çift. Bakın bu da olabilir. Monoband antenim var. Bu V H F anten, bu U H F antenim. Cihazım dual. Dual antenim olmadığından dolayı. Bu sefer ne yaparım? Atıyorum V H F'ye buradan bunu girdim. U H F'ye de buraya girdim. Şimdi kullandığım atıyorum sekiz bin dokuz yüz cihazından dört yüz otuz dokuz dört yüze geçmek istediğimde U H F'de konuşacağım zaman komutatörü bu tarafa çevirdiğim zaman U H F'ye geçerim. U H F antenden göndermiş olurum. Bu tarafa çektiğim zaman V H F antenden göndermiş olurum. Bu amaçla da kullanılabilir. Dediğim gibi iki cihaz, iki anten ve bu elimdeki e, anten ayırıcının videosunu daha önce atmıştım. Ama video kalitesi çok düşüktü. O yüzden bir videoda atmış olayım. Şöyle göstereyim size yapısını. Daha önce Zetagi'yi falan da ben inceledim arkadaşlar. Zetagi'ler genelde biraz uyduruk oluyor. Tel maşa oluyor. İçinde bir tane e, soba şeyi gibi, anahtarı gibi bir şey koymuşlar. Basit bir şey. Şöyle biraz yaklaştıracağım. Malzemeyi bir tane görün arkadaşlar. Şöyle bir güzel bir bakır sacı delmişler. Ortasından vidayı sıkmışlar. Tekrardan lehim yapmışlar bakın. Bu tarafa geçtik. Yine aynı.
Delmişler, lehim yapmışlar, güzelce sıkmışlar ve üzerine de gevşemesin diye yapıştırıcı sıkmışlar arkadaşlar. Silikon mudur, yapıştırıcı mıdır, nedir? Sonra şuradaki ayırıcı şartel anahtarın olduğu yerdeki metal bile böyle büyükçe kocaman bir metal var burada. Bunu plastik yapabilirler miydi arkadaşlar? Yaparlardı. İncecik bir şey yapabilirlerdi. Böyle dolu dolu bir malzemeden yapmışlar arkadaşlar. Şanzıman gibi yapmış adam ya. Çıtır çıtır. Bu tarafa çekiyorsunuz. Tık. Bakın şöyle göstereceğim. Çektiğim bu tarafa geliyor. Sacı yan tarafa değdiriyor. Bir yerimde telefon olduğu için zor müdahale ediyorum. Şunun üstüne kapak geldiğinden dolayı şu kapak bu çeltiğin içine giriyor. Karşı tarafında şöyle bir boşluk var arkadaşlar. Yani şu oynamıyor. Bu şu an ben çevirirken sağa sola hafif oynadığına bakmayın. Normalde karşı yuvasına oturduğu zaman çok sağlam bir şekilde oturuyor o. Bir tarafa çektiğim zaman şu sacı ayırdı. Bakın bunu değdirdi. Yani şuradan gelen konnektörün canlı ucunu buradaki canlı uca temas ettirdi. Sonra bu tarafa çekiyorum. Şöyle yapayım. Bu tarafa çektim. Bu kez ne yaptı? Buradan gelen kısmın canlı ucunu değdirdi. Diğer tarafını ayırdı bakın. Hemen şöyle yapalım. Evet, yapısı bu şekilde. Şu dışındaki malzeme döküm de olabilir. Demir de olabilir. Bilemiyorum. Alüminyum galiba. Ama bayağı bir ağır bir şey. Onu söyleyeyim size. Çok ağır bir malzeme. Konnektörleri de bu şekilde yapılmış. C X iki yüz bir yazıyor. Bunu taktığımda ben severelerini de ölçtüm. Severede bir bozulma oluyor mu diye. Herhangi bir bozulma meydana gelmiyor arkadaşlar. Çok güzel çalışıyor. U A F V A F'de de güzel çalıştı. E, kısa dalgada da e, bütün modlarda denemesini yaptım. Gayet uyumlu, güzel. Ben bunu beğendim arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bu Zetagi'nin e, satılan anahtarları biraz telmaşa. O yüzden onlara hiç güvenmeyin. Onlar C B'de dört wattlık cihazlar için falan kullanılır ama yüksek wattlı cihazlar için onları bence tercih etmeyin. E, cihazın çıkışını yakarsınız. Dediğim gibi şu severemetremiz tavsiye ediyorum. Çok güzel. S X altı yüz Diamond süper bir cihaz. Yıllardır bize hizmet etti ve hala ediyor. Hiçbir zaman da e, sapıtmadı. Ölçümlerimiz hep güzel çıktı. Kıyaslamalarımız da güzel çıktı. Denemelerimiz başka wattmetrelerle. E, şöyle bir de damilot, bir tane de anten anahtarı yapmanız veya almanızda fayda var. Bunu elinizde de yapabilirsiniz. Güzel malzemeleriniz varsa böyle metal kutunun içinde. Yapan arkadaşlarımız var. Onların da bir videosunu atayım. Örnek temsil eder. En azından fikir sahibi olursunuz nasıl yapıldığıyla ilgili. Onları da paylaşırım olmazsa. Şimdilik görüşürüz. Bölgenize selamlar Kayseri'den. Ee, amatör olanlara veya yeni amatör olacak arkadaşlara herkese hayırlı günler dilerim. Şu anda Ramazan ayındayız. iki bin yirmi birin. Hayırlı Ramazanlar dilerim herkese. Görüşmek üzere. Niyazi Bayram burası. Tango Bravo yedi Bravo Juliet Bravo.